Set to go.
Yeah. Evet, başlıyoruz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن من القاعدين.
رَضُوا بِأَنْ يَكُونُوا مَعَ الْخَوَالِفِ وَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. <clears throat> Evet değerli abiler, Tevbe suresine devam ediyoruz inşallah. Burada bir önceki gün gene münafıklarla alakalı ayetler vardı. Gene bu münafıklarla olan ayetler devam ediyor. Onu söyleyeyim. Ferihal muhallefune. Muhallef geride bırakılanlar e, anlamına geliyor. Yani Allah tarafından cihada çıkması engellenenler, muhallefun, tahlif edilenler, arkada bırakılanlar anlamında. Ee, onlar sevindiler. Feriha, ferahlandılar, sevindiler. Bimak'adihim hilâfe Resulillahi, ee, Allah Resulü'nün hilafına, ona muhalefet ederek Medine'de oturmaları ile bu zatlar sevinmiş, ferahlanmışlar. Yani Efendimizle beraber olmamaktan sevinmişler. Çünkü neden? Peygamber Efendimiz'i e, Tebük Savaşı'na çıkarken stratejik olarak yanlış bir hamle e, yapmış olmakla suçluyorlardı. Dolayısıyla da o sıcağın içerisinde, o sıkıntılarda ki malum biliyorsunuz Ceyşül Usra, zorluk ordusu ismi, gitmeleri e, zordu. Dolayısıyla da kendileri bu zorluğu e, göze alamayıp kaldılar ve bundan dolayı mutlu oldular yani. Ve kerihu en yucahidu fi bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah. Allah yolunda malları ve canlarıyla cihad etmeyi kerh ettiler. Hoşlanmadılar bu işten. Hoşlarına gitmedi. Ve kalu, dediler ki la tenfiru fil har. Sıcakta savaşa çıkmayın dediler.
Malumunuz işte Ağustos ayına denk gelmesi, Temmuz Ağustos ayına denk gelmesi. Daha önce konuştuk bunları. Kul nâru cehenneme eşeddu harra. De ki cehennem ateşi daha sıcaktır. Yani siz bu dünya hayatında birkaç günlük sıcaktan ötürü, yani birkaç gün dedim, Arap Yarımadası birkaç gün sürmüyor tabii ama ahiret hayatına nispeten e, hiç sayılır yani. O sıcaklar vesaire falan hiç sayılır. Kul nâru cehenneme eşeddu harran lev kânû yefkahûn. De ki cehennem ateşi daha sıcaktır. Lev kânû yefkahûn. Keşke fıkh edebilselerdi. İşin aslına vakıf olup künhünü bilselerdi. Yani cihada çıkıyorsun. Cihada niçin çıkıyorsun? Allah emretti diye çıkıyorsun. E Allah sana neyi veriyor? Cenneti veriyor bunun karşılığında. karşılığında. E bunu anlamıyorsan, hani bu kadarlık aklın basmıyorsa o zaman e, sonuçlarına katlanacaksın yani. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا Az gülsünler. وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا Çok ağlasınlar. Cezaen bimâ kânû yeksibûn. Kazandıkları şeylere, kazana geldikleri şeylere karşılık olarak ne yapsınlar? Az gülsün, çok ağlasınlar. Burada hani ayet-i kerime doğrudan doğruya münafıklarla alakalı gözükse de aslında herkese e, burada bir ders veriyor Allah Celle Celaluhu. Yani gülmenin ağlamadan daha az olması gerektiğini orantısal olarak söyleyebiliriz. Yani bir şeyin diğer şeyden az veya çok olması en az yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz oranına sahip olması lazım. Ben bizim e, hafta sonu okulundaki çocuklara öyle diyorum. Yani gülmek haram değil ama Allah böyle diyor. Yani فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. Az gülüp çok ağlamış olmak için, yani Allah rızası için ağladığın şeyler yüzde elli bir zaman yüzde elli bir olması lazım. E, güldüklerinde yüzde kırk dokuz olması lazım. Bu oranı tutturun yeter gibi, yani çocuklara anlatırken böyle matematiksel bir oranla e, anlatmaya çalışıyorum. Genel olarak bu yani az gülsünler çünkü gülmek kalbi öldürür. E, Ehlullah'ın hemen hemen hepsi gülmenin kalbi öldüreceğinden bahsetmiş. Müminler e, Kur'an-ı Kerim'in çoğu yerde dünya hayatındayken ağlamaları e, istenmiş. Cennette gülecekleri Allah tarafından müjdelenmiş yani. Evet.
Münafıkların yaptıkları bu büyük günah, cihattan geri kalma günahı. Ondan dolayı da hani e, çok ağlasınlar ki Allah Celle Celaluhu onları belki affeder anlamında bu. Evet. فَاِنْ رَجَعَكَ اللّٰهُ اِلَى تَائِفَةٍ مِنْهُمْ. Eğer Allah, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap burası. Allah seni onlardan bir taifeye geri döndürürse, فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ, onlar da huruç için, yani cihada çıkmak için senden izin isterse, yani tekrardan bir cihat mevzu bahis olsa ve de onlar gelip sana deseler ki ya Resulallah biz de seninle cihada çıkmak istiyoruz. Yani güzel değil mi? Allah'ın istediği bir şey değil mi? Yani cihada çıkmak istiyor münafık. Ancak bak Allah ne diyor? فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُ مَعِيَ أَبَدًا. De ki onlara benimle cihada çıkamayacaksınız artık. Yani Tebük Harbi'ne savaşmaktan geri duranlar bundan sonra cihada çağrılmayacak. وَلَنْ تُقَاتِلُ مَعِيَ عَدُوًّا. Benimle birlikte düşmanla vuruşamayacaksınız. Artık o e, yakınlığınız gitti. Konumun hakkını vermediğiniz için artık peygamberin ashabı gibi onunla beraber çarpışıp o büyük şerefe eremeyeceksiniz. Bitti artık o işiniz. İnnekum raditum bil qu'udi. Siz oturmaktan memnun idiniz. Raditum bil qu'udi evvele marratin, birinci seferde. Fak'udu ma'al halifin. Arkada kalanlarla beraber siz de evinize oturun de onlara diyor Allah Celle Celaluhu, o münafıklara. Çünkü Peygamber Efendimiz yani bir aya yakın ordu topluyor, cihada teşvik ediyor, o kadar çok gidiyor. Bazı münafıklara birebir gitmiş demiş yani. Mesela Ced bin Kays'a e, zengin adamlar yani bu münafıkların önde gelenler de zengin adamlar yani. Ced bin Kays yani istese bin kişiyi silahlandıracak kadar zengin bir adam yani. O adama gelip diyor ki sen de bizimle beraber savaşa hazırlansan olmaz mı diyor Peygamber Efendimiz. Adam işte meşhur sözünü söylüyor. Ya Resulullah diyor, ben hani bu Beni Asfar'ın yani Rum kızlarına düşkünüm, işte nefsime düşkünüm, işte o yüzden beni zorlama deyip hani şey yapıyor. Daha sonra da etrafındaki insanlar onu eleştirince ya sıcakta bu cehennem sıcağı, bu Ağustos sıcağında cihada mı çıkılır kardeşim, biraz aklınızı kullanın demiş yani. Şimdi e, şimdi bu adam oğlu mesela, bunun oğlu çok samimi Müslüman. O kendisi böyle konuşunca babasına diyor ki bak Kur'an inecek, senden bahsedecek ve göreceksin sen rezil olacaksın diyor yani.
Öyle deyince ayakkabısını çıkartıp oğlunun kafasına vuruyor. Hakikaten de ayetler iniyor. Sonra gelip oğlu diyor ki bak ben sana söylememiş miydim? Ayetler indi işte bak. Seninle alakalı bunlar. Biliyorsun diyor. İsim vermiyor ama yani o sözleri söyleyenler belli. Bunun üzerine iyice daha kızıyor. Diyor ki sen diyor Muhammed'den daha düşmansın bana. Ne biçim çocuksun diyor. Yani düşün. Peygamber Efendimizin zaten münafıklarla alakalı stratejisi yani bu, bu çok önemli. E, nifakın nesilden nesile aktarılmasını önlemiş yani. Yani münafık dahi olsa çocukları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ele geçirmiş onları yani. Önemli. Ee, günümüzde dikkat edilmesi gerekli olan meselelerden bir tanesi. Yani kaleyi tabiri caizse içten fethetmiş Peygamber Efendimiz. Biraz sonra zaten gelecek ayetlerde onu söyleyecek. Ee, bu stratejidir yani. Evet. İnnekum raditum bil qu'udi evvele merretin fequdu ma'al halifin. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeda. Burada Abdullah bin Übey bin Selul'un e, vefatıyla alakalı ayetler geliyor. Diyor ki onlardan ebediyen ölmüş olan hiç kimseye cenaze namazı kıldırma. Ve la tekum ala kabrih. Kabrinin başına da dikilme. Yani kabrine, onu kabrine indirip kabri başına dua etme. Niye? İnnehum keferu billahi ve rasulih. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulullah'ı inkar ettiler. Ve mâtu ve hum fâsikûn. Ve de fasık bir şekilde ölüp gittiler. Yani Allah'a isyan halinde. Ve lâ tu'cibke emvâluhum ve evlâduhum. Onların malları ve çocukları, onların sayısının çokluğu seni i'cab etmesin. Yani yanıltmasın seni. Ya içinde bir hayranlık duygusu uyandırmasın. İnnemâ yuridullahu en yuazzibahum fîhâ fi'd-dünya. Allah Celle Celaluhu bu mal ve evlat çocuklarının çok, evlatlarının çokluğuyla dünya hayatında onlara ne yapmak istiyor? Azap etmek istiyor. وَتَزَقَ أَنْفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Ve de canlarını çıkartırken Allah kafir olarak ölmelerini istiyor. Şimdi bu malum e, Abdullah bin Übey'i hatırlayalım. E, Hazreç kabilesinin lideri. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret buyurmadan önce e, Evs, Hazreç ve Medine'deki diğer Yahudi kabileleri ve de etraftaki başka yani yakın çevredeki e, Arap kabileleri aralarında anlaşmışlar. Demişler ki biz hani böyle bölük pörçük paramparçayız. Biz bir kral seçelim. Başkalarının kralı var. Biz de bir kral seçelim ve bizim de hani taç giydirelim. Yani bildiğiniz böyle bir yönetim sistemine geçelim. Böyle kabile savaşı, kabile savaşı böyle gitmesin diye aralarında anlaşıyorlar ve Abdullah bin Übey'i aralarında kral seçmeye karar veriyorlar. Tam o sırada Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Bu sefer bu Hazretin <laughs> kraliyet hayalleri suya düşüyor. Ve ondan dolayı da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir türlü kabullenmiyor. Ve hayatı boyunca ölene kadar, yani Efendimiz e, hicretin dokuzuncu senesi bu vaka biliyorsunuz. Yaklaşık on yıl Peygamber Efendimiz'e etmediğini bırakmıyor. En son yaptığı şey de işte Hazreti Ayşe'ye iftira atma meselesi, yani zina iftirası atması meselesi. Şimdi bu hastalandığı zaman e, oğluna gidiyor, diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme git gelsin bana dua etsin diyor. Peygamber Efendimiz'e gel, gidiyor, onu ziyaret ediyor. Yaklaşık yirmi gün falan hastalığı devam ediyor. Peygamber Efendimiz ona diyor ki bak seni uyarmıştım diyor. Bu Yahudileri çok seviyorsun. Onlarla çok oturup kalkıyorsun. Sana zararı dokunacak diye sana söylemiştim diyor. Tamam mı? Yani son nefeste bile olsa Peygamber Efendimiz hani belki insafa gelir, özür diler Efendimiz'den, helallik diler, Allah'tan istiğfar eder. Yani istiyor ki yani bir şekilde hani kurtarsın onu. Buna rağmen üste çıkışıyor. Diyor ki ya Resulallah diyor, ben diyor seni çağırdım ki diyor bana dua edersin, istiğfar etsin benim hakkımda. Yani Allah'a istiğfarda bulunasın. Sen bana şimdi Yahudi'den şundan bundan bahsedip bana kızıyorsun. Hasta adama böyle şey yapılır mı diyor vesaire. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'den cübbesini istiyor da, istetiyor daha sonra ve Peygamber Efendimiz'in kendisinin cenaze namazını kılma, kıldırmasını ve de Peygamber Efendimiz'in kendisini kabre koymasını istiyor. Peygamber Efendimiz de tamam diyor. Yani cenaze namazını kıldırıyor. Ben cenaze namazına giderken Hazreti Ömer Efendimiz'in hani yanında ya Resulallah gitme, yapma, bu işte şunları yaptı, bunları yaptı falan, tarihte şunları sana şunların hakkında şunu söyledi.
Onun cenaze namazını kılma, onun kabrinde durma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şunu söylüyor Hazreti Ömer'e. Şu yukarıdaki ayeti söylüyor. Diyor ki ey Ömer, Allah bana yetmiş defa istiğfar etsen Allah onları affetmeyecektir dedi. Ben bilsem ki yetmiş bir defa istiğfar ettiğimde Allah onları affedecek, ben yetmiş bir defa istiğfar ederim. Benim ne onun namazını kıldırmam ne de gömleğimi ona vermem, kefen olması onu ateşten kurtarmayacak. Ancak diyor, bakın burası çok önemli. Ben ona bu şekilde muamele edince, yani arka, onu takip eden bin tane münafığın imana gelmesini istiyorum diyor. Ha, bak stratejiye bak. Yani ki böyle de oluyor. Hazreç kabilesinden Abdullah bin Übey'i takip eden insanlar şöyle düşünüyorlar. Bak bizim liderimiz münafıktı. Onlar biliyor birbirlerini. Buna rağmen son nefeste peygambere yalvardı. O gelip onun namazını kıldı ve kabrine koydu. Demek ki bu adam peygambermiş gerçekten yani. Bizim liderimiz böyle yapıyorsa demek ki doğrusu buymuş. Sonunda son nefeste o da ne yaptı? İmana geldi diye düşünmüşler. Ve de nifaktan vazgeçmişler. Yani Peygamber Efendimiz'in hedefi buydu yani. Ve de bu gerçekleşti. Ama Cenab-ı Allah daha sonra yasakladı. Dedi ki böyle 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 münafık olduğu kesin bilinen kişilerin cenaze namazını kılma. Yani Abdullah bin Übey'in şeyi bu. E, hikayesi bu. Sonsuza kadar bakın mâte ebede sonsuza kadar olmuş. Yani çok çok çektirmiş Peygamber Efendimiz. Hele şu Hazreti Ayşe attığı iftira. Hele şu Hazreti Ayşe attığı iftira yani. Evet. Ve izâ unzilet suretun, eğer bir sure inecek olsa ve de dese ki en aminu billahi ve cahidu ma'a rasulihi, Allah'a iman edin ve de Resulü ile cihat edin dese, iste'zeneke ulut tavli minhum, onlardan güç kuvvet sahibi olanlar izin isteyecek senden. Ve kalu ve dedi, isteyecek değil de isterler, istediler. Ve kalu ve dediler ki zerna mekun ma'al kaidin, oturanlarla beraber bizi yalnız bırakın derler. Bu malum e, Yahud şeylerin, e, münafıkların genel sözlerinden bir tanesi. Radu, razı oldular, memnun oldular, hoşnut oldular. Bi en yekûnu ma'al havalifi, havalif ile yani arkada kalan kadınlar ile beraber kalmayı ne yaptılar? Ee, hoşlarına gitti beraber kalmak. وَطُبِيَ عَلَى قُلُوبِهِمْ ve kalpleri mühürlendi onların. فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ artık olayların iç yüzünü anlayacak değiller. Şimdi normalde bizim için açık değil mi? Allah ayetleri indirdi değil mi?
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu mümin olan insan basiretiyle anlıyor değil mi? Ama ve lakin bu münafıklar bu kadar açık seçik delillere rağmen kendi yaptıkları şeyi doğru zannettiler. Neden? Çünkü tubiya ala kulubihim, kalpleri mühürlendi onların. Kalbin mühürlenmesi ne demek? Artık doğruyu yanlıştan ayıramaz hale gelmesi demek. Kalbi mühürlenmiş. Dolayısıyla da yaptıkları şeyin yanlışlığını hiçbir zaman anlayamayacaklar. Şimdi günümüzde mesela Türkiye'deki adamları düşünün yani. Hizmete zulmediyorlar ve bunu doğru olduğunu zannediyorlar. Hatta daha ötesini söyleyeyim. Bunu cihat duygusuyla yapıyor adam. Daha ötesi yani bu. Sana zulmetmeyi cihat olarak görüyor yani. Yani Cenab-ı Allah kalplerini mühürlem, mühürlemiş değil mi bunlarınki yani? Yani yanlışı doğru, doğruyu yanlış olarak algılıyor. Bundan daha büyük bir musibet olabilir mi? Ya. O yüzden Peygamber Efendimizin dualarında Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen varzukna iştinabahu. Allah'ım bizi bize hakkı hak olarak göster. Doğruyu doğru olarak göster ve de ona tabi olmakla bize rızıklandır. Batılı da batıl olarak göster. Ona tabi olmakla bize rızıklandır diye Efendimizin duası var. Ve benim bildiğim, Hoca Efendi'de de duymuştum. En büyük dualardan bir tanesidir bu yani. Evet. Yani kalpleri mühürlenince artık doğruyu yanlıştan ayırt edebilme kabiliyetleri kapanıyor. Dolayısıyla adam zulmediyor, onu doğru zannediyor. Yaptığı şeylerin her, her şeyi doğru, doğru zannediyor yani. Yani biz hepimiz şaşırdık değil mi bu süreçte? Ya nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur bu kadar zulüm vesaire falan. İşte bu bununla alakalı. Kalpleri mühürlenmiş artık. Kalpleri mühürlendi. Yani bakın, ya mesela ben isim üzerinden konuşayım. Mesela şu Bülent Arınç diyelim. Onun, onun üzerinden konuşayım. Yani gelip Türkçe olimpiyatlarına gözyaşlarıyla ağlayan adam değil miydi? Evet. Ne oldu da şimdi adam bize FETÖ, kalbi mühürlenmiş artık bu adamın yani. Do- artık onun doğruları görmesi falan mümkün değil. Cenab-ı Allah da istemiyor demek yani. Yani belki de Allah'ın muradı böyleydi. Bilemiyoruz yani. Evet. Fehum la yefkahun. Artık fıkh edemezler. Lakinir Resul. Peygambere gelince vellezine amenu ma'ahu. Onunla beraber iman edenler ve de Resul. Cahedu bi emvalihim ve enfusihim. Malları ve nefislere cihad ettiler. Ulaike lehumul hayrat. İşte onlar var ya, onlara hayrat vardır. Yani hayırlı şeyler işler, ameller, hayırlı ne varsa en hayırlılar, en iyiler onlar içindir. Cihad edenler içindir. Ve ulaike humul muflihun ve onlar muflih olanlar, felaha erenler, başarıya, zafere erecekler onlardır. E'addallahu lehum cennet, cennet. Allah onlar için cennetler hazırlamıştır. Bir tane cennet değil, çok cennetler hazırlamıştır. Bahçeler, bağlar hazırlamıştır. İnsan hayaline gelmeyecek kadar güzel cennetler hazırlamıştır ki tecrimin tahtihel enharu halidine fiha. Altlarından ırmakların aktığı serin serin sonsuza kadar kalacakları cennetler hazırlamıştır. Allahümme edkhilnel cenne, Allahümme edkhilnel cenne, Allahümme edkhilnel cenne. Allah'ım sen bizi cennete idhal. Amin ya Rabbi. Zâlikel fevzul azim. İşte büyük kazanç, fevz budur. Hakiki kazanç budur. Münafıkların dünya hayatında kazandığı şeyler değildir. Evet değerli abiler, bugünkü dersimizde burada noktalıyoruz. İnşallah yarın